Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, hepimiz yataklarımızda yatarken resmi gazetede yayınlanan kararla vergi yağmuruna tutulduk. Zamlı maaşlar henüz daha yatmamışken maalesef o zamların daha fazlası cebimizden çıkmış oldu. Hepsini değerlendireceğiz. Teker teker de bakacağız. Ne anlama geliyor? Bundan sonra neler olacak? Bakan Şimşek ne getirdi? Madem zamla halledilecekti, bir önceki bakan da bunları yapamaz mıydı? Yani Şimşek'i de getirmeye <laughs> gerek var mıydı? Konuşacak çok şey var. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda, başlayalım o zaman. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru, merhabalar.
Evet, gerçekten yani sabah bir kalktık, hop resmi gazetede yayınlanmış her şeye zam, mal ve hizmete uygulanan %8'lik KDV dilimi %10'a, %18'lik KDV dilimi %20'ye çıkarıldı deniliyor. Hani orada da böyle bir karmaşa var aslında ama işte yurt dışından cep telefonu alırsanız o 20 bin liraya çıkarıldı. Pasaport dahil bütün harçlara zam geldi. Tek gelmeyen temel gıda ürünlerindeki KDV geçen yıl %8'den %1'e düşürülmüştü. Ona bir şey gelmedi. Onun dışında her şey var. Ne diyeceksiniz bu kararlar için? Daha devamı da gelecek mi daha doğrusu?
Gelecek tabii. Bütçe paramparça. Yani milyonerlerden alıp, milyonlardan alıp milyonerlere dağıtmak için başka bir mekanizma yok. Milyonlardan vergiyle alıyorsun, milyonerlere dağıtıyorsun. İşte kur korumalı mevduatta ve diğer şeylerde olduğu gibi. Para lazım. Parayı nereden bulacaksın? Bir, enflasyon yaratırsın. İki, vergi toplarsın. Üç, borçlanırsın. Borçlanma şeyi kısıtlı. İmkanı kısıtlı. Orada kazanın dibini sıyırmış vaziyetteler. Şimdi vergilere yüklendiler. Şimdi vergilere yüklendiler ama bu dolaylı vergiler dediğimiz işte KDV gibi, ÖTV gibi vergiler en adaletsiz vergidir. Çünkü KDV'yi bir ekmek almak zorunda olan gariban, dar gelirli de ödüyor. Ne bileyim pasta yiyen creme de la creme tabakada ödüyor. Ama bunlar onların gelirinde çok düşük bir şey. Burada bir hususu daha söyleyeyim. Patronların aslında birçok özel gideri şirketten yapılır. Dolayısıyla aslında onlar vergi ödeyeceklerine masraf yaparlar. Yani onlar lokantaya gidip yemek yedikleri zaman faturayı şirketleri adına alırlar. Sen lokantaya karı koca gidip de yemek yediğin zaman cebinden ödersin. Dolayısıyla sen onun KDV'sini cebinden ödersin, öbürü onun KDV'sini mahsup eder. Dolayısıyla bir de böyle bir efekt vardır. Yani sen arabanı kendi cebinden alırsın, benzinini kendi cebinden koyarsın ama o patronlar dediğimiz tabaka araba şirketindir, vergisini, sigortasını şirket öder, benzinini, tamirini, bakımını onu da şirket öder. Dolayısıyla onlar bu işlerden çok rencide olmazlar.
Bu arada şunu da hatırlatalım.
Şimdi
Zam üstüne zam dedik. Akaryakıt ürünlerine bir de ÖTV ve KDV zammı da geliyor.
tabii.
Onu da hatırlatalım. Yani sadece bu saydığımız ürünler değil, akaryakıta da geliyor.
Ve bu zincirleme olarak gidecektir. Yani bu şeyden aldığın vergiler, tüketimden aldığın dolaylı vergiler en azından enflasyonu bir %2 kadar hoplatacaktır. Gıdaya yapmadılar. Bu güzel bir şey. Çünkü bari ona yapmasınlar. Ama onun dışındaki hemen hemen her şeye yapıldı. İşin açığı karışık şeyler de var. Yani 2007'deki Bakanlar Kurulu kararına da %18 olarak belirlenen kademe %20'ye çıkarıldı. %8 olarak belirlenen kademe %10'a çıkarıldı. Bugün şey çok konuşuldu, bu tuvalet kağıdı, sabun, havlu kağıt, deterjan vesaire. Bunlar pandemi döneminde %18'de. %18'den %8'e indirilmişti. Ama o listelerde %18 olarak görülüyor. %18'den %20'ye çıktı. Eğer bu şekilde uygulanırsa işte sabun, deterjan, tuvalet kağıdı vesaire bir anda %8'lik KDV yerine %20'lik KDV'ye tabi olacak. Yani her 5 rulo tuvalet kağıdından birini devlet almış olacaksınız.
Herhalde pazartesi günü bu zamlar yansıyacaktır. Bugün cuma, hafta sonuna kadar raflar boşalmadan bir an önce gidip alışveriş yapmak gerekiyor galiba maalesef.
Yani enflasyonist ortamda kendini korumanın yolu para eline geçer geçmez harcamaktır. Yani ne demeye çalışıyorum? İşte et bugün 100 liraysa yarın 120 lira olacak. Para eline geçtiği zaman bir aylık etini alıp dipfrizine koyacaksın. Yapacak başka bir şey yok. İşte deterjanını, tuvalet kağıdını alabiliyorsan, paran varsa.
Evet, alabiliyorsan.
Parası olmayana zaten denecek bir şey yok. Onlar için yandı gülüm keten helva.
Aynen öyle.
Bu enflasyonu kontrol altına almaz.
Evet.
Bütçe açıklarını da kontrol altına almaya yetmez. Dediğim gibi bu çok ağır bir zam yağmuru. Öbür tarafta şeyi söylemek lazım. Memura zam yaparken, emekliye zam yaparken %17,5, 17,9 mu enflasyon diyorsun. Harçlara niye %50 zam yapıyorsun kardeşim? Harçlar yılbaşında zamlanmıştı. Ya bak burada kendi ölçtükleri şeyin tutarsız olduklarını kendileri söylüyorlar. Bu da işin ayrı bir kısmı. Tabii iktidar şuna oynuyor. Ya bizim halkımız balık hafızalıdır. Ben yerel seçimlere daha 8-9 ay var. Şimdi yaptığımı yapayım. Acı ilacı mümkün olduğu kadar şimdi uygulayayım. Sonra işte yılbaşına falan bir şey yaparım.
Yine bir zam yaparım.
Bir zam yaparım, rahatlık getiririm.
Maaşlara.
Vatandaş bunu nasıl unutur? Aslında bu sosyal psikolojinin de önemli bir şeydir. Bireysel olarak da geçmişte yaşadığımız kötü olaylar kolay unutulur. İyi olaylar kolay hatırlanır. Buna kumarbaz hafızası denir. Mesela kumarbazlara bak, hep kazandıklarını hatırlarlar, hiç kaybettiklerini hatırlamazlar. Hatırlamak istemezler. O yüzden de kumarın zararını idrak edemezler.
Doğru.
Tehlikesini idrak edemezler. Hep kazanıyorlarmış gibi. Konuş bir tanesi de at yarışı oynayan biri. Şurada oynadım, şu kadar kazandım. Böyle.
Ama kaybettiğini hiç hatırlamaz.
Doğru.
İktidar tabii sosyal psikolojiyi çok iyi okuyor ve bunu da iyi biliyor. Ve kendi tabanı da tepki vermiyor. Tamam mı? Ya böyle demiştim, böyle yaptım demiyor, itiraz etmiyor. Onun için de rahat rahat at oynatabiliyorlar.
Olsun, TOGG'umuz var. Evet, peki.
Ama TOGG var. TOGG'a da zam geldi.
Ona da zam geldi. Zaten göremiyoruz da, hani almaya da kalksak alamıyoruz. Dolayısıyla zam gelip gelmemesi de çok fazla bir şey fark etmiyor. Yani bu demek oluyor ki ek vergi ve zamların ekonomiye etkisi, yani vergilerle ekonomi çok da fazla düzelmeyecek dediniz siz. Hani dışa çık bilmem ne, hani onları.
Yani şey o kadar büyük ki, hasar o kadar büyük ki. Şimdi vergiyi niçin alıyorsun? Giderlerini karşılamak için alıyorsun. Şimdi giderlerini kısmadığın müddetçe vergiyi arttırmanın çaresi yok. Tam tersine ekonomiyi kayıt dışına çıkarırsın, vergi gelirlerini azaltırsın, yani vergi tahsilatı yapamazsın ve bunun sonucunda da ekonomi küçülür. Ekonomi küçüldüğü zaman işte işsizlik artar, üretim zaten sıkıntıda, o düşer. Şimdi sen vergiyi yazarsın da tahsil edemezsin bu sefer. Çünkü şirket batmıştır, zombi şirkete dönmüştür. Tahsil edemezsin. Yani bir seri sıkıntı peş peşe gelir. Yani işleri çığırından çıkarmak çok kolay Ebru ama geri rayına sokmak çok ama çok zor.
Peki herhalde bunlarla kalmayacak değil mi? Zam yağmuru dedik. Yeni vergiler de yolda herhalde. Hani vergi yağmurunda tutulduk. Motorlu taşıtlar vergisini yılda 2 kere ödeme kararı alındı. Bir yıl, yani bir kerelik denildi. Umarız öyledir. Hep söylüyoruz hani o devamlılığı gelmez. Peki emlak vergisi de aynı şekilde söz konusu olabilir mi ev sahipleri için?
Olabilir. Gayrimenkul vergileri artabilir. Beklenen bir şey bu zaten. Bir de şimdi kamuoyunda bu kira ve konut sorununu çözmek için işte vergiler artsın diye bir şey var.
Hı hı.
Ben bunu iktidarın pompaladığını ve kamuoyunu ikna etmeye çalıştığını düşünüyorum. Halbuki Türkiye'deki temel sorun, <coughs> özür dilerim, konuta erişimdeki temel sorun gelirlerin çok düşük olması. Gelirler çok ama çok düşük yapıyor. Yani mesela bakın, arabaya erişemiyorsun. Niye? Araba fiyatları bir kere Avrupa'daki fiyatların çok üstünde vergiler yüzünden. Gelirler Avrupa'dakinin çok altında. Dolayısıyla normal bir çalışan için arabaya ulaşmak neredeyse imkansız bir hale geldi.
Evet.
Ama parası olanlar arabayı yatırım aracı olarak alıyor. Yani gelir uçurumu büyüyor. Aynı şey konut içinde. Şimdi konutta hesap şudur. Profesyonel yani dükkan olmayan bir gayrimenkulün kira geliriyle kendini 15, hadi bilemedin 20 yılda amorti etmesi gerekir. 20 yıl dediğin 240 aydır. 240 aya o mülkün değerini böldüğün zaman kirasını bulursun. Adil kirayı bulursun. Şimdi gayrimenkulün değeri de iki şeyden etkilenir. Bir, İnşaat maliyeti, bu fiziki bir harcamadır. İki, itibari maliyet. İtibari maliyetten kastettiğim arsa maliyeti. Yani Boğaz'daki 100 metrekare arsayla Hakkari'nin bilmem ne mezrasındaki 100 metrekare arsanın arsa olarak aynı şeydir, topraktır ama fiyatı aynı değildir. Bunu etkileyen sebepler vardır. Bu sebeplerin bir kısmı fiili sebeplerdir, bir kısmı psikolojik sebeplerdir. Ama bu itibari bir değerdir. Şimdi bu ikisini toplarsın, bir gayrimenkulün değerini bulursun. Rayiç değer ortaya çıkar. Şimdi rayiç değerlerden bahsediyoruz. Bugün için Türkiye'de 3 milyonun altında bir bina kalmadı gibi görünüyor. Yani benim piyasada aldığım şeyler. 3 milyon dersek, bak hemen hesap edeyim sana. 3 milyonluk bir gayrimenkulün 240 aya bölersek kirasının 12.500 lira olması gerekir. Doğru mu? Yani şimdi bazı arkadaşlar diyorlar ki efendim konut yatırım aracı değildir. Ya aslında konut sadece sosyalist ekonomilerde yatırım aracı değildir. Bütün liberal ekonomilerde yatırım aracıdır. Bir takım insanlar ellerindeki fazla parayı biriktirirler. Konut alır, kiraya verirler. Bazı kurumlar da yapar. Mesela Türkiye'de konut kiraya vermek karlı olmadığı için şirketler konut inşa edip kiraya vermiyor. Niye? İnsanların ödeme gücü yok. Bu yüzden o konutun hak ettiği değeri ödeyemiyorlar. Şirket de kar edemeyeceğini bildiği için, çok uzun vadeli yatırım olduğunu düşündüğü için kiraya vermiyor. Efendim boş konut meselesi. Boş konut meselesi ayrı bir mesele. İnsanlar konutu kiraya verdiği zaman kiracıyı çıkarması mümkün olmuyor. Çok uzun bir süreç. 1-2 yıl sürüyor. Sadece o değil, içinde kiracı varken konutu satması da mümkün olmuyor. Dolayısıyla satacağı, satmayı düşündüğü yatırımlık konutu kiraya veremiyor. Müteahhit nasıl kiraya versin? Şimdi müteahhit kiraya verirse o konut ikinci el konuta dönüşüyor. <coughs> Vesaire bir sürü böyle problem var. Türkiye'deki asli sorun, yani bunu istismar ederek bir takım vergiler getirebilirler ama Türkiye'deki asli sorun gelirlerin çökmüş olması. Bunu bakın buradan bir daha tarafsız bir gözlemci olarak söylüyorum. Gelirler çöktüğü için insanlar konut alamıyorlar, kiralayamıyorlar. Bu durumda sen bir de bir takım hal vakti daha yerinde olanların konut yaptırıp kiraya vermesini engellersen veya buna caydıracak şeyler alırsan iki şey olur. İnsanlar ellerindeki gayrimenkulü satarlar, yurt dışından gayrimenkul alırlar. Bu sayede bu tip yaptırımları etrafından dolaşırlar ve müthiş bir para çıkar yurt dışına. Kiralık konut bulamaz bu sefer insanlar. Satın da alamadıkları için iş büsbütün çığırından çıkar.
Evet. Ya, mevcut olan zamanında almış ve oturuyor. Emekli maaşıyla geçinmeye çalışıyor. Bir de üzerine bir verdiği vergiyi iki kere vermeye kalkarsa zaten o insanlar gerçekten mutfaklarına ekmek alamazlar.
O da ayrı bir şey.
Yani hani gerçekten durum çok vahim.
Tabii. Yani bu işler vergiyle hallolmaz.
Vergi yerine ekonomiyi büyütmek lazım. Yani üretimde bir kere dolaylı vergiden ziyade doğrudan vergi alacaksın. Kazanç, gelir üzerinden vergi alacaksın. Gelir üzerinden aldığın vergiyi büyütmek için ekonomiyi gerçekten büyütmen lazım. Öyle şişirmen yetmez. Kalkınmayı sağlayacaksın. İşte yabancı yatırımcı gelecek, yatırım yapacak falan. Ama onun da background'unda işte hukuk, demokrasi, öngörülebilirlik gibi şeyler var.
Evet, bugünü böyle kapatıyoruz. Bakalım yarın hangi zam yağmuruyla karşılaşacağız ya da nasıl bir güne uyanacağız onu bilmiyoruz. Malum Türkiye'de yaşıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.